Olası bir afete karşı hazırlıklı olunması ve bilinç oluşturulması amacıyla Nilüfer Belediyesi, Halkevi binasında yangın tatbikatı gerçekleştirdi. Tatbikat önceden haber verilmeden yapıldı. Binadakiler sirenlerin çalmasıyla birlikte sadece dört dakika içerisinde binayı kontrollü bir şekilde terk etti. Ayrıca birinci kattan yayılan dumandan etkilenen bir vatandaş, Nilüfer Arama Kurtarma Ekibi tarafından çıkarılırken, binanın çatısında mahsur kalan başka bir vatandaşa da itfaiye ekipleri müdahale etti. Tatbikatın ardından yangına nasıl müdahale edileceği uygulamalı olarak gösterildi. Başkan Şadi Özdemir son yıllarda yaşanan büyük felaketlere de değindi.
Sadece belediye çalışanlarımız için değil, beş yüz elli bin Nilüfer'deki bu bilinci geliştirmemiz gerekiyor. Gelecekte herhangi bir afet durumunda e, başımıza işler gelmesin, vatandaşlarımızın başına işler gelmesin diye işimizi ciddi yapmalıyız. Depremin ikinci yılı bitmiş durumda. Yani doğal afetlerde başımıza çok büyük belalar geliyor ve çok kısa sürede de bunları unutup geçiveriyoruz. Hiçbir zaman unutmamalıyız, unutturmamalıyız.